Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Hani kapakta geldiler dedik. Gelen kim? Gelen kriptocular geldi. Geri döndüler evlerine. Tabii ki şu Bitcoin'deki bu yükseliş hareketi daha önce kriptoya ilgi duymuş, yatırım yapmış olanlara da yenilenmiş bir ilgi getirdi. Hele ki Floki, Bonk, Pepe'nin yaptığı güzel hareketler, yükseliş hareketleri bu yıl başında gelen kitle çünkü bunları bolca almıştı, ben takip ediyorum. Orada da bir heyecan doğdu tabii ki. Şimdi soru şu, bu Türkiye özeli ama dünyanın genelinde de böyle bir durum var. Dolayısıyla acaba bu yeni gelen kitle altcoin sezonunu bize getirebilir mi? Soru bu. Bunu bir hani veriler eşliğinde değerlendirelim istiyorum. Bunun yanı sıra yine piyasada ne iyi gidiyor ne kötü gidiyor, başka şeyler de oldu. Bu yeni gelen kitleyle ilgili başka etkileri de oldu. Onları da konuşacağız. Böyle bir değerlendirme yapalım. Hani yine portföyümüzü nasıl konumlandıralım ki şu ileriye doğru biraz sağlam bir pozisyonda olalım ama hani yükseliş olursa da orayı da kaçırmayalım falan. Bunları da bir değerlendirelim istiyorum. Her zamanki gibi isterseniz Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin grafiğinde ne görüyoruz? Düşen trend hattını kırmıştık bu 68 binlerden. 90 binin üzerine geldik. Günlük grafik bu. İşte aşağı yukarı bir haftadır bu civarlarda 90 bin civarlarında konsolide oluyoruz. Hatta biraz hafif hafif de yükselmeler de olmuş. Bu iyi işaret. Çünkü yani şu kadar hızlı bir artıştan sonra bu fiyat ne olur? Kar satışlarıyla geri çekilir. Geri çekilmiyor çünkü herkes Bitcoin'ini kaptırmaktan korkuyor diye anlıyorum. Bitcoin piyasasında bir FOMO oluşmuş. Biz bu kanalda hep neden bahsettik? Momentum çok önemli diyorduk kriptoda. Momentum da şu anda böyle 70'in de üzerinde. Çok güçlü bir momentum var Bitcoin'de. Hani dolayısıyla hani benim şöyle bir endişem vardı. Ya bu Bitcoin altcoin'lerin şeyini emiyor, likiditesini. Sonra bu likitte emeceği likitte bitince acaba düşer mi gibi. Tabii her zaman her şey olabilir ama şu şey momentum biraz daha yukarı yönü bana gösteriyor. Bir de hani geçmiş zamanlara da baktığımız zaman işte 2016'ya 2020'ye falan baktığımız zaman bu dönemlerde Bitcoin yükselmiş. Genelinde mevsimsellik de Bitcoin'i destekliyor. Ama tabii bizim derdimiz Bitcoin mi? Bir kısmımızın evet, küçük bir kısmımızın ama önemli bir bölümümüzün derdi altcoin'ler ne olacak? Yükselecekler mi? Konusu. Şimdi 21 milyon diye bir site var. Burada böyle şeyi görüyoruz. Türkiye'deki kripto para borsalarının günlük işlem hacimlerini görüyoruz. Mart ayında bir böyle tepe olmuştu. Aynı tepe yeniden oluştu. Bu ne demek? Hani geliyorlar dedik ya. Şimdi kriptonun bir şeyleri var. Yerlileri var, bir de turistleri var. Yerliler benim gibi ve işte benim kanalımı düzenli takip eden bir 500 kişi var net böyle hepsini takip ediyor. O yerliler her durumda kriptonun içinde ilgisi devam ediyor. Bir de yani biraz fiyat yükselince ilgilenenler var. Hani onlara da kriptonun turistleri diyebiliriz. Kriptonun turistleri Anlaşılan o ki gelmişler. Yani onu görüyoruz. Tabii burada Mart ayında geldiklerinde ne almışlardı? Bonk aldılar, Floki aldılar, Pepe aldılar. Yani meme coin'ler ağırlıklıydı. Öyle olduğu için tabii son dönemde bunlarda da iyi bir fiyat hareketi oluştu. Dolayısıyla belki Bitcoin yükseldiği için bu insanlar geri geldiler. Geri geldiklerinde yeniden bunlara ilgi gösterdiler. O da olabilir. Ama hani yeni bir kitlenin katılımını görüyoruz. Bu sadece dünyada olan bir şey değil. Birazdan bakacağız. Türkiye'de değil, dünyada da böyle bir durum var. Kriptonun turistleri kriptonun topraklarına geliyorlar. Şimdi peki acaba bu altcoin sezonunu tetikler mi? Fiyatlara da bir bakacağız. Ne yazık ki hani bu zayıf halkamız Ethereum bizim. Ethereum ile gidemedi bir türlü. 3400'e gidiyor, geri geliyor. Solana gitti. Bitcoin gitti. Ama Ethereum gidemedi. İşte Ethereum'un gidemediği bir ortamda da altcoin sezonu başladı. Çok diyemiyoruz. Zaten Bitcoin dominasyonuna da bakacağız. Orada da çok hareket yok. Yani aşağı yönlü bir hareket yok. Şimdi bir şeye bakalım. Bu Google Trends'ten şöyle zaman içinde gösterilen ilgi neye? Coin kelimesine. Coin kelimesi en çok aratılan kelimelerdendir. Bu arada Güneydoğu'da yoğun bir ilgi var kriptoya. Onu da görüyoruz. Umarım ki benim takipçilerim arasından da Güneydoğulu vardır. Şimdi zaman içinde gösterilen ilgi yine Mart'ta zirve yapmıştı. Çünkü fiyatlar zirve yapmıştı. Yeniden burada da bir yükselen ilgi görüyoruz. Her ne kadar daha Mart seviyesine gelmemiş olsa da. Şimdi bu Türkiye. Bunu dünya geneline çevirdiğimiz zaman ne göreceğiz? Dünya genelinde de yine dünya genelinde çok daha kuvvetli bir ilgi görüyoruz. Yani Türkiye'den de kuvvetli bilgi var. Şimdi bu iyiye işaret bunlar yani. Altcoin'lerde de hareket oluyor, olmuyor değil. Ama Bitcoin daha ağır basıyor. Şimdi biz altcoin sezonu ne demek? Bitcoin'den daha hızlı yükselecek altcoin'ler demek. O anlama geliyor. Henüz orada değiliz. Çünkü Bitcoin dominasyonu 60'ta. Şöyle bakacak olursak Bitcoin dominasyonu 60'ta. Maksimumda 61'i gördü. 60'a geri çekildi. Günlük grafik bu. Biraz yani tabii ki bir şu 6 Kasım'dan itibaren bir geri çekilme var. Yani momentumda da bir geri çekilme görüyoruz. Hani mutlak değerde olmasa bile. Acaba geliyor mu altcoin sezonu? Beklediğimiz, özlediğimiz altcoin sezonu geliyor mu? Soru bu. Hani burada 61'den bir geri çekilme var. Günlük grafik bu. Bitcoin dominasyonu grafiği. Şu anda da %60'da. Bitcoin dominasyonu. Şu aşağıda global M2'yi görüyoruz. Ne demek? Dünyadaki toplam para miktarı demek. Bu da böyle Eylül sonundan itibaren gerilemeye başladı. Neden geriliyor? Merkez bankaları parasal genişleme yapıyor. Faiz indiriyorlar en azından. Çünkü para dolara yöneliyor. Böyle bir durum var. Para dolara yöneliyor. Öyle olunca hani Amerikan faiz oranları da 2 yıllıklar da yukarı doğru gidiyor. Ve para da biraz dolara doğru kaydığı için likidite koşulları çok destekleyici değil.
Ama kriptoda en önemli şey nedir? Momentumdur. Birinci önemli budur. İkinci önemli likiditedir. Öyle olduğu için eğer bir momentum oluşursa altcoin'lerde, zaten birçoğunda çok iskonto edilmiş fiyatlar var. Yukarı bir hareket olabilir. Şu anda bilmiyoruz, emin değiliz. Veriler daha bize ispatlı bir şey göstermiyor. Şöyle bir şeye bakalım. Total 2 grafiğine. Bu da başka bir likidite göstergesi. Likidite neden önemli? Altcoin'ler likiditeye çok hassas. Hep burada konuştuk. Likidite koşulları güçlendiği zaman para Bitcoin'den altcoin'lere doğru akıyor. Şu son 2-2,5 yıldır Bitcoin'in çok iyi performans göstermesi de likidite koşullarıyla bağlantılı. Likidite koşulları çok destekleyici olmadığı için Bitcoin altcoin'lerden daha iyi bir performans gösterdi. Bitcoin'ciler peşin satan gibi. Çok rahat. Altcoin'ciler veresiye satan gibi. O resmi hatırlamışsınızdır. Böyle ben de doğrusu klasik bir kriptocu olarak Bitcoin'e burun kıvırırdım yakın zamana kadar. Ne zaman ki geçen Mart'tan itibaren, o da aslında tesadüf eseri kanalı açtığım bir döneme denk geldi. Piyasa çok yükselmişti Mart'ta, hatırlayacaksınız. Ben kanalı açtığımdan beri Mart'tan bu yana belki 100 kere şunu söyledim. Bitcoin'de kalalım, yukarı potansiyelden yararlanalım, aşağı düşüşlerden de daha az etkileniriz ve ben de bunu uyguladım. Tabii bunu uygulayınca ne kadar konforlu bir şey olduğunu gördüm. Şimdi sabah kalkıyorum, bakıyorum, içimde çok büyük bir korku yok. Yani şu anda tabii ki %100'ü Bitcoin'de değil, portföyümün %50'si Bitcoin. Ama yine de öyle bir yastık var. Öyle bir koruyucu yastık var portföyde. Hani öyle olduğu için Bitcoin konforlu ama altcoin sezonu diye bir kavram var. Altcoin sezonunda altcoin'ler Bitcoin'den daha iyi performans gösterecek. Ama bunu böyle önden koşup da biz burada konumlanalım altcoin'lerde diye yapmaya çalışanlar Mart'tan bugüne kadar epeyce darbe yediler. Hani sizler belki en iyi performans gösteren coin'leri seçmişsinizdir. Sizin arkadaşlarınız belki darbe yemiştir. Ama bir darbe yendi. Bitcoin'de kalanlar çok daha iyi bu süreci atlattı. Ama tabii ki her şeyin de bir sonu var. Bitcoin'de sihirli bir şey değil. Yani şu aşağıya doğru hızlı bir geliş olursa Bitcoin dominasyonunda o zaman durum değişmiş olacak. Şimdi bu ekranda gördüğümüz Total 2 grafiği, bu mavi ile gösterilen Total 2'nin değeri. Yani çizgi olarak gösteriliyor. Ne olmuş? Yeniden Mart'taki seviyesine geldi. Altcoin'lerin toplam değeri Ethereum'un zayıf performansına rağmen Mart'taki seviyeye yeniden geldi. İyi bir işaret. Ancak şu kırmızıyla görünen Fed'in net likidite indikatörü. Bu Fed'in bilanço büyüklüğünü kapsıyor. Amerika'daki hazine harcamalarını kapsıyor. Fed'in açık piyasa işlemlerini kapsıyor. Mart ayında ben bunu hep şöyle Nisan'da falan göstermiştim. Yani likidite yükselmiyor. Altcoin'ler yükseldi. Burası sıkıntı diye. Şimdi yine bir benzer bir durum var.
Yine hani likiditenin desteklemediği bir yükseliş var. Belki de Ethereum'daki zayıf seyir bununla ilgili. Hani ben çok emin değilim. Şimdi başlıkta ne dedik? Yükleniyor dedik. Demek ki altcoin sezonuna yaklaştığımıza inanıyorum. Ama şöyle bir son bir, yani şöyle de olabilir. Bitcoin hızlı gidebilir. Altcoin'ler yavaş gidebilir. Hani böyle olunca Bitcoin dominasyonu bir tur daha yukarı gidebilir mesela. Böyle bir senaryo olabilir. Ya da Bitcoin buralarda böyle bir aşağı bir yukarı yatay giderken altcoin'ler biraz geri çekilebilir. Hani bunlar ihtimal dahilinde. Ben ama çok öyle iddialı değilim. Belli bir pozisyon bakımından. Şöyle bakıyorum. %50 Bitcoin, işte %15 Solana, %5 Ethereum. Hadi her ihtimale karşı belki yükselir. Hani %5 BNB, %15 meme coin'ler. Böyle Bitcoin ve hızlı koşan atlar. Bu şeyde BNB ile Gate de var. Onlar hızlı koşan at değil aslında ama hani böyle bir portföy var. Böyle bir portföy var. Şu anda güncel portföyüm böyle bir portföy. Bu ne demek? Hani her duruma da hazırlıklı olalım gibi bir pozisyon var. Durum böyle. Hani altcoin sezonu meselesi de böyle. Takip edeceğiz. Bilmiyoruz. Emin değiliz. Yakın zamana kadar ben çok emindim olmayacağının altcoin sezonunun. Ama Eylül'den itibaren Fed faiz indirdi. Likidite destekleri geldi falan. Şimdi Trump seçildi filan. Şimdi durumlar çok daha farklı. Yani kriptonun lehine birçok faktör var. Dolayısıyla bir cesaret gelirse yeni insanlar da katıldı. Gerçi hani o katılanlar kalıcı olacak mı? Devamı gelecek mi? Geniş kitle katılımı fiyatla çok bağlantılı. Bunları takip edeceğiz. Şöyle bir altcoin sezonu demişken şey de söyleyeyim. Şimdi bu ekranda gördüğümüz, zaman zaman bunu gösteriyorum. Kriptonun toplam piyasa değeri. Şu kırmızıyla gösterilen ortadaki çizgi. Bu mavi olan da kriptonun toplam piyasa değeri. Kırmızı çizgi bunun beklenen değeri. İşte fair value, makul değeri. Bu bir logaritmik regresyon eğrisi. Burada bu şey grafik logaritmik. Dolayısıyla böyle burada hafif yukarı gidildiğinde böyle birkaç kat yukarı gidiliyor. Şimdi kriptonun erken zamanlarında kriptonun piyasa değeri mesela senede 3 kat artardı. Biz 2021 falan hatırlıyor olabilirsiniz. Vardır mutlaka çok yaşayanlar o dönemleri. O dönemlerde kriptonun toplam değeri %92 kat falan artardı. Şimdi şurayı ölçtüğümüz zaman kriptonun toplam değeri şu anda ortalamada %55 falan artıyor. Şu son bir senede öyle olmuş. Hani ne? Baz aldığım şey ne? Şu trend çizgisi. Hani makul değeri gösteren trend çizgisi. Hani seneye de %50 artış mesela 2025'te makul değer olarak bekleniyor. Ne oluyor yani? Çarpanlar azalıyor yıllar ilerledikçe. Hani bu anlatmaya çalıştığım şey bu. Bunu nereye getireceğim? Beklentilerimizi biraz mütevazı tutalım. Şimdi umuyorum ki altcoin sezonu gelecek. Bizler de biraz karın üzerinde oturmaya başlayacağız. Mesela diyelim ki altcoin sepetlerimiz 2 katına, 3 katına çıkacak.
Şimdi buralarda beklentiyi iyi yönetmek lazım. Ne zaman kar alacağız? Şimdi genel olarak beklenti, ben anketler falan da yaptım. Çok yüksek beklentiler var. 10x, 20x. Bence bu beklentiler gerçekçi değil. Gerçekçi olmadığı için bizim başımızı belaya sokabilir. Ben 2021 yılında seneye 2000 dolarla başladım. Seneyi 70 bin dolarla bitirdim. Kaldıraç da kullanmadım. Belki biraz şansım da mı yaver gitti. Ama her şeyi de yaptım. Merkeziyetsiz finanstan getiri sağladım. Yazı yazdım, kripto ortamında para kazandım, içerik ürettim. Bu 2021 çift tepeli hatırlıyorsanız o düşerken yarısını şeye geçmiştim, nakite geçmiştim, dipten satın aldım falan. İşler iyi gitti yani. İyi gitti. 35x yaptım 2021'de. 70 bin dolara ulaştım. O 70 bin dolar büyük ölçüde eridi daha sonra. Niye? Çünkü onları satıp paraya dönüştüremedim. Çünkü beklentim 70 bin doların 170 bin dolar olacağı yönündeydi. Şimdiden bunları konuşalım. Ben sizi uyarayım, siz beni uyarın. Kaldı ki 2021'e kıyasla kriptoda şeyler büyüdükçe rakamlar daha yukarı gitmek için daha fazla likidite gerekiyor. Daha mütevazı hedeflerimiz olmalı. Şu anda piyasadaki hedefler şey değil. Ne diyelim? Abartılı hedefler. Yani onu da şimdiden konuşmuş olalım. Çünkü ben kimseye kripto sattıramadım yani. Çok az insana. Yani değiştirtemedim. Ya şunların bir kısmını Bitcoin'e geçireyim. Aman hocam kaçıracağız. Aman hocam kaçıyor. Yani daha parayı kazanmadan bu kadar kaçırmaktan insanlar korkunca bir de para kazanıldığında hani bizim aşama aşama satmamız gerekecek ya bu parayı realize etmek için karları. Yani daha dereyi görmeden paçaları sıvamış gibi oluyoruz ama şimdiden bunları konuşalım. Yani bunlar önemli konular. İşin böyle bir boyutu da var. Hani onu da konuşmuş olalım istedim. Bu benim Twitter adresim. Burada paylaşımlar yapıyorum. Hani sağ olun, bayağı da söyledikçe, ben söyledikçe bir 15-20 kişi takip ediyor. Burası da büyüsün yani. Burada mesela bugün neyi yazmışım? Ne olacak bu Ethereum'un hali? Bitcoin ve Solana çift haneli arttı. Ethereum ekside kapadı haftayı. Yani ben demişim ki strateji olarak ya şu Bitcoin dominasyonunun bir düştüğünü görelim de ondan sonra bu full altcoin'lere girelim. Yoksa yine biraz Bitcoin ağırlığımızı hani şey yapalım. En azından benim stratejim öyle. Hani Bitcoin'ciler peşin satan gibiler, kafaları rahat dedik. Gerçekten de öyle. O kadar konforluymuş ki. Yani ben hep şöyle bakıyordum. Ya Bitcoin almak nedir yani? Hani bilen insan, daha rafine bilgileri olan insan Bitcoin almaz, daha akıllı insan falan diye düşünüyordum. Öyle değilmiş. Meğerse akıllı insanların şeyiymiş, tercihiymiş Bitcoin. Şöyle şeyler de ön yargılar da oluyor. Ya bunun fiyat etiketi 70 bin, bunu zenginler alır. Halbuki öyle bir şey de yok yani. 5x yaptı. 16 binden alanlar 90 bine geldi. 5x oldu. Hem de altcoin sezonu falan olmayan alelade ve altcoin'de olanların canından bezdiği bir süreçte şu son 2,5 yılda Bitcoin 5x yaptı. O kadar konforlu bir ortam ki. Yani şimdi hani bugün için söylemiyorum. Bugün de benim portföyümün %50'si Bitcoin'de de ileriye doğru. Çünkü bir yıl altcoin sezonu oluyor, 3 yıl Bitcoin sezonu oluyor yani. Hani şu büyük coinlere yatırım yapma kültürünü de bizim oturtmamız lazım. Bu etiket fiyatı önemli değil yani. İster 0.0003 olsun fiyatı, ister 100 bin olsun. Bunun bir önemi yok. Önemli olan portföylerimizle mesafe kat edebilmek. Bir şeye de bir bakalım. Bu şöyle bir ilk yüze bir bakalım. Haftalıkta bakalım. Ne olmuş? Şimdi bu hafta ilginç bir şey oldu. Dinozor coinler hareket etti. Çok uzun zamandır. Bu da belki yine işte çok uzun zamandır uğramayanların dönüp gelmesiyle ilgili olabilir. Bir şey de olabilir. Bu ETF beklentisi falan da olabilir. İşte XRP'ymiş, Cardano'ymuş, Algorand'mış, Quant'mış. Böyle coinlerde bir fiyat hareketi gördük. Ama hani ben doğrusu bunları kalıcı hareketler olarak görmüyorum. Sebebi şu, bu coinlerin piyasa değerleri çok yüksek ve bununla kıyaslandığında kullanımları son derece sınırlı. Hani kullanımları ne kadar dersek, yani yok denecek kadar. Yani herhangi bu saydığım coinlerin herhangi birisiyle alakalı bir antipatim yok. Hatta aslında Cardano'ya mesela sempatim de vardır. Çok merkeziyetsiz bir ağdır filan. Yani iyi özellikleri vardır. Ama bir altyapı coin'i kullanılmalıdır yani. XRP'nin geçmişi kaç sene oldu? Kullanılması gerekiyor. Kullanılmıyorsa bu saatten sonra bize 8-9 sene sonra hala seneye kullanılacak diyorsa, deniyorsa burada hani inandırıcı bir taraf olmuyor yani. Yani Quant ne yapacaktı? İşletim sistemini kuruyordu şeyin. Bu kriptonun. Ama ortada öyle bir şey yok. Polkadot şeyleri, blok zincirlerini birbiriyle konuşturacaktı. Konuşturdu mu? Kaç sene geçti üzerinden? 7-8 sene. Konuşturmadı. Yani dolayısıyla fiili daha şey örneklerde nedir? İşte Solana kullanılıyor yani. Altyapı kullanılıyor. Büyük gelir üretiyor. Komisyon üretiyor. Ethereum kullanılıyor. Tamam, fiyatı yeterince gitmiyor diyoruz, kızıyoruz ama kullanılıyor yani. Sui kullanılıyor. Hani böyle veya bunların işte merkeziyetsiz borsaları kullanılıyor. Hani bir altyapı coin'i ise bunlar kullanılıyor olması gerekir. Ya da Fetch gibi kullanılmasa bile ve hiçbir zaman da kullanılmayacak olsa bile fiyat hareketi bari güçlü olsun, momentumu güçlü olsun. Hani mesela Fetch'te öyle bir durum var. Ama öyle bir şey de yok. Bu söylediğim coinlerde. Onun için bunlarla ilgili uyanık olmak gerekiyor. Varsa portföyde satış fırsatı olabilir. Çok da büyük konuşmak istemiyorum. Her şey olabilir tabii ki piyasada ama benim görüşlerim, hani samimi görüşlerim böyle. Bunları da sizlerle paylaşmış olayım. Onun ötesinde değişmiyor yani. Meme coinler iyi gidiyor. Onlarda da böyle evet haftalıkta kesinlikle meme coinler iyi gitti. Yine Solana güçlü gitti. Bitcoin güçlü gitti. Güçlü gidenler belli yani. Hatta daha önceden gelen işte Belli coinler var. Onlar da yine güçlü hareket etmeye devam ettiler. Durum böyle. Takip ediyoruz piyasayı. Umutluyuz ama temkinliyiz de her zamanki gibi. Böyle bakalım önümüzdeki günler bizlere neler getirecek. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Selamlar.